Bizim kalbimizde sevgi, korku ve ümit nasıl olmalı? Yani mesela sevgi daha fazla, diğer ikisi daha az mı olmalı? Yani kalbimizi yüzde yüzlük bir birim olarak düşünürsek her birine yüzde kaç vermemiz lazım? Yüzde otuz üç, yüzde otuz üç mü? Nasıl olması lazım? Normalde bir insanın hayatında bir problem yoksa eğer normal bir şekilde Allah'a Celle Celaluhu kulluk ediyorsa üçünün de eşit olması lazım. Yani istikamet üzere ve dengeli dengeli olması e, lazım. Bazı alimler bütün durumlarda bunun böyle olması gerektiğine inanmışlar. Yani sevginin, korkunun ve umudun eşit olması gerektiğine inanmışlar. Fakat naslar bu anlayışın çok doğru olmadığını gösteriyor. Bazı durumlarda sevgi, umut halinin daha belirgin olması lazım. Bazı durumlarda korku halinin daha belirgin olması lazım. Mesela e, Minhacul Kasidin kitabında Makdisi, eski alimlerden, altı yüzlü yıllarda yaşamış hicri alimlerden, diyor ki bunlar ilaç gibidir. Ve bünyenin ihtiyacına göre ilacın dozajı değiştiği gibi bunların dozajı da bünyenin ihtiyacına göre değişmesi, değişmesi lazım. Bunlar ilaç gibidir. Ee, ilaç muamelesi yapmamız lazım bunlara. Ne demek bu? Şu demek. Mesela Peygamberimiz diyor ki, İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis bu. La yemutenne ahadukum illa ve huve yuhsinu zanne billah. Sizden biri Allah'a karşı hüsnü zan yapmadan ölmesin. Sizden biri Allah'a karşı hüsnü zan yapmadan ölmesin. Ne demek bu? Demek ki ölüm anında benim kalbimi kuşatması gereken duygu korku değil. Benim kalbimi kuşatması gereken duygu reca. Hüsnü zan böyle olur. Reca duygusu, umut duygusu olması lazım. Yani ölüm döşeğindeysem ben, ya işte ben çok günah işledim, şu, bu zaman bunun zamanı değil. Çünkü yapacak bir şey yok yani. Hani tam sen çok günah işledin ama zaman onun zamanı değil. Ölüm anında ben ne düşünmem lazım? İnşallah benim Rabbim merhametlidir. Benim günahlarımla bana muamele etmez. Bana merhametiyle muamele eder. Ben bir ömür tevhid üzere ona kulluk ettim. Bazı eksiklerim oldu, ben bu eksiklerimi itiraf ediyorum gibi böyle kalbimizin rahmetle, umutla dolu olması lazım. Çünkü o an ihtiyacımız olan şey o. Veya mesela diyelim ki ben bir günah işledim. Bu günahtan ötürü yeise kapıldım. Yani ümitsizlik halindeyim. Ben diyorum Allah beni affetmez, Allah beni bağışlamaz. Böyle bir düşüncem var. Şimdi burada ben korkuya ihtiyacım var mı? Zaten korku beni Allah'ın razı olmadığı bir yere götürmüş. Yani korku beni yeise götürmüş ve Allah yeisten razı olmaz. Benim burada neye ihtiyacım var? Kalbimin dengesi bozulduğu için, korku tantarı biraz daha ağır bastığı için ve bu da beni yeise götürdüğü için recayı, umudu, sevgiyi çoğaltmam lazım ki şey denge, terazi dengelenmiş olsun. Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Zümer suresinde. Ey günahlar işleyerek nefisleri konusunda aşırı giden kullarım, ki bunlar Mekke'de kalanlar. Yani peygamberle beraber hicret etmeyen, Anne babalarının aldatmacasına kanan, mala mülke kanan, çocuk fitnesine kanan, Peygamberimizle beraber hicret etmeyen insanlar, onlara sesleniyor Allah. Biz bittik artık diyorlar bunlar. Yani bu iş bitti. Biz peygamberi yarı yolda bıraktık. Onunla beraber hicret etmedik. Bir de sahabe onlara çok tepkili. Yani o hicret eden sahabeler onlara karşı çok tepkili. Yani yer yer aralarında şunu konuşuyorlar. Bunlar Müslüman mı? Yoksa bunlar Müslüman değil mi? Medine'de böyle tartışmalar var. E onlar da duyuyorlar bunları. Ama Allah ayet indiriyor. Ey nefisleri konusunda aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin buyuruyor. Şimdi korku bu adamları zaten yeise sevk etmiş. Yeis de insanı hareketsiz bırakır. Yani artık adam hicret etmesi mümkün değil. Çünkü Allah'ın onu affetmeyeceğine inanıyor. Şimdi ne yaptık? Kantarın terazisini tekrar dengeye getirdik. Oraya reca, umut aşıladı Allah. Kalplerine bir umut doldu ve hicret. Hicret etmiş oldular. Demek ki bazı yerlerde umut halinin, hüsnü zan halinin daha çok olması lazım. Bazen de tam tersi. Korku halinin daha fazla olması lazım. Nerede? Mesela şimdi adam e, gaflete dalmış, Allah'ı unutmuş, ahireti unutmuş, e, salmış kendini bu adam. Şimdi ben oturup buna Allah merhametlidir, Allah günahları bağışlar, Allah kıyamet gününde kulunu karşısına alacak, işte ona tek tek günahlarını hatırlatacak, sonra ben bunları bağışladım. Şimdi ben bunları bu adama anlatsam, sizce bunun bu adama bir faydası olur mu? Yok. Adam zaten Allah'ın rahmetine aldanıp, şeytan onu Allah'la kandırıp zaten yoldan çıkarmış adamı. Ne yapmamız lazım? Korku tarafını ağır basmamız lazım ki dengeye gelsin. Mesela Peygamberimiz bazen sahabeyi böyle çok korkutan, ağlatan şeyler söylüyor. Ne gibi mesela? Geçiyor karşılarına İmam Buhari'nin rivayet ettiği gibi. لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمُ لَضَحِكْتُمْ قَلِيلًا وَلَبَكَيْتُمْ كَثِيرًا. Benim bildiklerimi bilseydiniz çok ağlardınız, az gülerdiniz. Şimdi bu normalde insanı korkutan bir tablo. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara diyor ki şu halinize, kendinize bir çeki düzen verin. Siz benim bildiklerimi bilmediğiniz için çok gülüp az ağlıyorsunuz. Eğer benim bildiklerimi bilseniz, yani ahirette neler olduğunu, Allah'ın azabının ne kadar çetin olduğunu, az gülecek, çok ağlayacaktınız diyor. Niye böyle bir uyarıda bulunma ihtiyacı hissediyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Demek ki toplumda bir gevşeme görmüş. Yani sorunlu bir durum görmüş. Onlara çeki düzen vermek isteyince biraz korku tarafını ağır bastırıyor e, Aleyhisselatü Vesselam. Veya mesela diyelim ki bir hadis söylüyor. Bu hadis kalpte umudu artıracak bir hadis. Mesela diyor kim işte la ilahe illallah Muhammedun Resulullah, yani kelime-i şehadeti söylerse veya Allah'a şirk koşmazsa Allah ateşi ona haram kılmıştır. Veya Allah onu mutlaka cennetine sokacaktır. E şimdi bunu duyan sahabe Muaz bin Cebel, e, hadisin farklı rivayetleri var ama Buhari ve Müslim'de, ben diyor gidip bunu insanlara anlatmayayım ey Allah Resulü. Efela ubeşşirun nas. Ya bu bir müjde.
Çünkü Medine toplumunda Allah'a şirk koşan kimse yok. Herkes tevhid ehli. Ve Peygamberimiz ne diyor? Bu şekil öleni Allah ateşi ona haram kılmıştır. Gideyim de insanlara anlatayım. Peygamberimiz hayır diyor. Bunu insanlara anlatma. İzen yettekilu. Çünkü sen bunu onlara anlatırsan buna dayanır ameli terk ederler. Ya düşünsene, adam zaten muvahhid. Muvahhid olduğuna gökten şahitlik gelmiş, ayet inmiş. Sen de gidiyorsun adama diyorsun ki bu hal üzere ölen varsa Allah Azze ve Celle onun bütün günahlarını bağışlayacak ve onu cennetine koyacak. Adam düşünebilir, madem biz cennete gideceğiz o zaman bu kadar amel yapmamıza gerek yok diyebilir. Peygamberimiz böyle tip durumlarda mesela sahabenin hadisi rivayet etmesine engel oluyor ki toplum buna toplum buna dayanmasın. Demek ki eğer dengeli bir şekilde Allah'a kulluk ediyorsak hepsinin dengede olması lazım. Ancak bir taraf ağır basmış ve bizim kulluğumuzun topuzu kaçmışsa, yanlış işlere bulaşmışsak o zaman bunları bir ilaç gibi kabul etmemiz lazım. Ve kalbimizin ihtiyacı kadarını, korkuysa korku, sevgiyse sevgi, recaysa reca, Allah Azze ve Celle en doğrusunu en doğrusunu bilir.